İyi akşamlar. Bugün bir Mayıs iki bin yirmi Cuma, Cuma saat yirmi iki on altı. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Ankara Kızılay Binası Çekiliş Salonu'nda Milli Piyango İdaresi Çekiliş Heyeti, noter ve canlı yayın izleyicilerimizin huzurunda Süper Piyango oyunu çekilişini gerçekleştireceğiz. Bugünkü Süper Piyango çekilişimizde bir adet üç liralık amorti, bir adet yüz bin liralık büyük ikramiyemiz, bir adet bir milyon liralık ikinci büyük ikramiye çekilişlerini gerçekleştireceğiz. Çekilişimize amorti rakamlarını, amorti rakamını belirleyerek başlatıyoruz. Amorti rakamlarına geçmeden önce teknik görevli arkadaşımızı küremizi çekilişe hazır hale getirmesi için küremizin başına davet ediyoruz. Küremiz çekilişe hazır hale geldikten sonra küre önünde bulunan sıfırdan dokuza kadar olan sıralı numaralı topları teker teker heyetimize göstererek küreye atıyoruz. sıfır, atınız. bir, atınız. iki, atınız. üç, atınız. dört, atınız. beş, atınız. altı, atınız. yedi, atınız. sekiz, atınız ve dokuz, atınız. Toplarımızı küreye attıktan sonra amorti rakamını belirlemek üzere butona basıyorum. Amorti rakamımız sekiz olarak belirlenmiştir. bir Mayıs iki bin yirmi Süper Piyango oyunu çekilişimizin amorti rakamı sekiz olarak belirlenmiştir. Topumuzu küreye atıyoruz, kartoneti de yerine koyuyoruz. Sıra yüz bin liralık büyük ikramiye çekilişini gerçekleştireceğiz. Çekilişimize başlamadan önce teknik görevli arkadaşımızı kürelerimizi çekilişe hazır hale getirmesi için kürelerimizin başına davet ediyoruz. Kürelerimiz çekilişe hazır hale geldikten sonra küre önlerinde bulunan sıfırdan dokuza kadar olan numaralı topları teker teker göstermek suretiyle küreye atıyoruz. sıfır, atınız. bir, atınız. iki, Atınız üç, atınız dört, atınız beş, atınız altı, atınız yedi, atınız sekiz, atınız ve dokuz. Atınız. Toplarımızı küreye attıktan sonra yüz bin liralık büyük ikramiye çekilişi için butona basıyorum. bir Mayıs iki bin yirmi Süper Piyango Oyunu çekilişimizin yüz bin liralık büyük ikramiyesi dört yüz altı bin yüz altmış. bir Mayıs iki bin yirmi Süper Piyango Oyunu çekilişimizin yüz bin liralık büyük ikramiyesi dört sıfır altı bir altı sıfır olarak gerçekleşmiştir. Toplarımızı küreye atıyoruz, kartonette değerine koyuyoruz. Sıra bir milyon liralık büyük ikramiye çekilişini gerçekleştireceğiz. bir milyon liralık büyük ikramiye çekilişi için butona basıyorum. sıfır elli iki bin yedi yüz on beş. bir Mayıs iki bin yirmi Süper Piyango Oyunu çekilişimizin bir milyon liralık büyük ikramiyesi sıfır beş iki yedi bir beş. Evet, bilet satılmadığı için çekilişimizi yeniden tekrar ediyoruz. Topları küreye atıyoruz, kartonette değerine koyuyoruz. bir milyon liralık ikramiyemizin tekrardan çekilişi için butona basıyorum.
bir Mayıs iki bin yirmi Süper Piyango oyunu çekilişimizin bir milyon liralık büyük ikramiyesi beş yüz dokuz bin yüz kırk üç. bir Mayıs iki bin yirmi Süper Piyango oyunu çekilişimizin bir milyon liralık büyük ikramiyesi beş sıfır dokuz bir dört üç olarak gerçekleşmiştir. Satılmadığı için biletimiz, bu çekilişimizi yeniden tekrar ediyoruz. Toplarımızı küreye atıyoruz. Kartonette değerine koyuyoruz. Evet, bir milyon liralık büyük ikramiye çekilişimizi gerçekleştirmek üzere butona basıyorum. bir Mayıs iki bin yirmi Süper Piyango oyunu çekilişimizin bir milyon liralık büyük ikramiyesi için dokuz yüz doksan beş bin iki yüz seksen beş. bir Mayıs iki bin yirmi Süper Piyango oyunu çekilişimizin bir milyon liralık büyük ikramiyesi dokuz dokuz beş iki sekiz beş olarak gerçekleşmiştir. Biletimiz satılmadığı için çekilişimizi yeniden yapıyoruz. Toplarımızı küreye atıyoruz. Kartonette de yerine koyuyoruz. bir milyon liralık büyük ikramiye çekilişimiz için tekrardan butona basıyorum. bir Mayıs iki bin yirmi Süper Piyango oyunu çekilişimizin bir milyon liralık büyük ikramiyesi altı yüz doksan dört bin üç yüz elli beş. bir Mayıs iki bin yirmi Süper Piyango oyunu çekilişimizin bir milyon liralık büyük ikramiyesi altı dokuz dört üç beş, beş olarak gerçekleşmiştir. Bu arada sonuçlar elimize geldi. Biletimiz satılmıştır. Büyük ikramiyenin kazanan numarası altı yüz doksan dört bin üç yüz elli beş. İsabet eden bayi Nesine nokta com. İsabet eden bayi Nesine nokta com. Böylelikle bir çekilişimizin de sonuna gel-, gelmiş bulunuyoruz. Mutlu, huzurlu, sağlıklı günler diliyoruz. İyi akşamlar.